Bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün bir şeyi gerçekten anlamanın kökenine iniyoruz. Aristoteles'in meşhur dört neden kuramı.
Evet.
Elimizdeki ana kaynak Kadir Kubaşık'ın makalesi. Konuyu bayağı sistematik ele almış. Misyonumuz ne? Aristoteles'e göre bilgiye ulaşmak ne demek? Bu dört nedenle çözmek.
Hani bir bilgili olma rehberi gibi.
Aynen öyle. Tam anlamıyla bilmenin kısa yolu adeta.
Aristoteles için de olay buydu zaten. Bilimsel bilgi dediğin şey bir olgunun nedenlerini bilmekti. Onu o yapan, başka türlü olmasına izin vermeyen ilkeleri yani.
Temel taşları diyorsun.
Kesinlikle. Varlığın şifreleri gibi.
Harika. O zaman hadi bu şifreleri çözmeye başlayalım. İlk neden, maddi neden. Bu sanki en somut olanı değil mi?
Evet, oldukça net. Bir şey neden yapılmış?
Kaynaktaki örnekler güzel. Heykel için tunç, işte bardak için gümüş.
Yani malzemenin kendisi, ham madde.
Ama sadece ham madde değil sanırım.
Değil tabii. Bu madde aynı zamanda bir potansiyel taşıyor. Yani o tunç parçası bir heykel olabilme potansiyeline sahip.
Anladım. Malzeme olmadan olmaz ama tek başına da yetmez diyorsun.
Aynen öyle. İşte burada ikinci neden devreye giriyor.
Formel neden. Yani maddenin büründüğü şekil mi?
Şekil evet ama daha fazlası. Özü, tanımı, yapısı, hani bir şeyin tasarımı veya planı.
Nesnenin kimliği yani. Onu o yapan şey.
Kesinlikle. Bir masayı masa yapan şey, onun formu. İnsan bedenindeki o yapı gibi.
Tamam, madde var, maddi, plan var, formel. Peki bunu kim ya da ne harekete geçiriyor?
İşte geldik üçüncü nedene, faili neden.
Yani yapan etken.
Aynen. Değişimi başlatan, hareketi sağlayan güç. Kim yaptı ya da ne sebep oldu sorusunun cevabı bu.
Heykeli yapan heykeltıraş gibi.
Ya da işte bir evi inşa eden ustalar, tohumu büyüten güneş, aktif unsur.
Anlaşıldı. Ve şimdi sanırım en can alıcı noktaya geliyoruz. Aristoteles için en önemlisi dedin sanki.
Evet, evet. Dördüncü ve belki de en temel neden, ereksel neden. Telos yani.
Yani bir şeyin varoluş amacı, gayesi.
Tam olarak bu. Niçin var olduğu, ne işe yaradığı.
Vay be, yani bir şeyin amacını bilmeden
Onu tam olarak bilemezsin diyor Aristoteles. İşte bu çok kritik. Varlığın yöneldiği nihai hedef.
bir gözün amacı görmek gibi mi?
Harika örnek. Ya da bir bıçağın amacı kesmek. Bu amaç onun varoluşunun özü aslında.
Peki tüm bu dört neden nasıl bir araya geliyor? Aristoteles'e göre bir şeyi tam kavramak için hepsini bilmek mi lazım?
Kesinlikle.
Dördü bir bütün, ancak o zaman tam bir anlayışa ulaşıyorsun.
Kaynaktaki kurşun kalem örneği bunu çok iyi gösteriyor sanırım.
Evet, çok pratik bir örnek. Hızlıca bakalım mı?
Bakalım.
Kalemin maddi nedeni. Ne olabilir? İşte ahşap, grafit, belki ucundaki silgi, malzemesi yani.
Tamam.
Formel nedeni. O bildiğimiz kalem şekli, ince, uzun, yazmaya uygun yapısı. Onun kalem olmasını sağlayan tasarım.
Anladım, kimliği.
Faili nedeni. Onu kim yaptı? Fabrika, makina, belki bir zanaatkar, üreten etken.
Mantıklı.
Ve son olarak ereksel nedeni. Amacı ne? Gayet açık. Yazı yazmak, çizim yapmak.
İşte bu. Dördü birleşince kalem sadece bir tahta ve grafit yığını olmaktan çıkıyor.
Tam olarak anlaşılmış bir kavrama dönüşüyor. Malzemesi, formu, yapıcısı ve amacı. Hepsiyle bir bütün.
Ve bu sadece nesneler için değil, değil mi?
Hayır, hayır. Her şeye uygulayabilirsin. Doğal olaylara, süreçlere, bir yağmurun nedenleri, bir ağacın ki.
Çok güçlü bir düşünce aracı aslında.
Kesinlikle.
Peki, dinleyenler için bunun pratik anlamı ne olabilir? Yani tamam, Aristoteles böyle demiş ama bugün bize ne faydası var?
Şöyle düşünelim. Bu sadece nesneleri değil, olayları, durumları daha derinlemesine analiz etmek için bir çerçeve sunuyor. Yüzeyde kalmamamızı engelliyor.
Ne sorusunun ötesine geçip neden, nasıl, kim, ne amaçla diye sormamızı sağlıyor.
Aynen öyle. Şimdi kapanışta sana ve dinleyicilere bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman.
Merakla bekliyorum.
Kaynakta buna değiniyor aslında. Bu sadece eski bir felsefe değil, bugün de işe yarar bir model. Şöyle düşün, kafanı kurcalayan karmaşık bir süreç olabilir, bir proje, hatta belki toplumsal bir olay.
Evet.
Şimdi bu olaya Aristoteles'in dört nedeni üzerinden bakmayı denesen, yani onu oluşturan unsurlar, maddi, temel yapısı veya işleyişi, formel, onu başlatan veya sürdüren etkenler, faili ve algıladığın amacı veya sonucu ereksel.
Hmm.
Acaba bu dört farklı açıdan bakmak sana daha önce görmediğin bir bağlantıyı, yeni bir perspektifi veya daha derin bir anlayışı sunabilir mi? Ne dersin?